Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi oldu. İnşallah olur yani. Dediğim gibi olmaz inşallah. Biraz kasıyor daha yeni yaptığım için. Geç yaptığım için kasıyor biraz. İnternet de birazcık kötü şu an, o yüzden. Şöyle. Hmm, kötü şu an. Şuradan bir tane de demir kılıç. İyisinden. Hadi. No. Onu, onu o yatağı kıramazsın. İşte o yatak, o yatağı kırmaya çalıştığında kötü şeyler olur kanka. Öldük. Bitti. Aa, sarı takımın yatağını da yok ettiler. Neyse arkadaşlar, zaten öldük, bir elde bitti. Kendinize iyi bakın. Bay bay.